Kurban kesmenin neden farz olduğunu biraz daha açabilir misiniz? Bir de En'am suresindeki hayvanların kurban kesilebilecek tüm hayvanlar olduğunu nasıl anlıyoruz?
Demek ki tam anlaşılamamış.
Evet, biraz bir kısa tekrar olacak.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şimdi bu Hac suresinin 34. ayetinde Allahü Teala kurbanın neden kesildiğini açıkça ifade ediyor. Diyor ki ve likulli ümmetin cealna menseken, her ümmet için bir kurban görevi oluşturduk. Öyle bir görev koyduk. لِيَذْكُرُ اسْمَ اللّٰهِ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْاَنْعَامِ. Allah'ın onlara rızık olarak verdiği behimetül en'amdan, en'am üzerine Allah'ın adını ansınlar diye. Yani besmele ile hayvanı kesme vazifesi sadece kurban için söz konusudur. Farz olan, yani besmele sadece kurban keserken farzdır. Çünkü müşrikler kendi putlarını da kurban keserler. Ondan dolayı Allahü Teala peygamberimize ve bütün ümmeti Muhammed'e fesalli li rabbike venhar. Namazı Rabbin için kıl ve kurbanı Rabbin için kes. Yani kurban başkası için kesilmez. Öyle emretmiştir. Ondan sonra fe ilahukum ilahun vahid felehu eslimu ve beşşiril muhbitin. Sizin ilahınız bir tek ilahtır. Ona teslim olun ve samimi olanlara da müjde verin. Şimdi ibadetler niçin yapılır? Allah emrettiği için yapılır. Bir takım dünyevi menfaatler falan değil. İşte Allah da burada emrettiğini açıkça söylüyor. En'am suresindeki hayvanlar işte behimetül en'am. En'am cinsi hayvan. Behimetün minel en'am demektir. En'amdan olan behimeler, hayvanlar, yani en'am cinsi hayvanlar üzerine kesin ifadesi. En'am cinsi hayvanların ne olduğunu da Allahü Teala işte ilgili yerde 8 eş diye anlatmış. Bunu tekrar oraya gitmeye gerek yok. Yani burada behimetül en'am diyor, orada en'amın ne olduğunu anlatıyor. Orada 8 eş.
Koyundan 2, keçiden 2, yani erkeği ve dişisi demek. Çünkü bu da soruluyor. Erkeğinden mi olur, dişisinden mi olur diye. Erkeği dişisi. Ondan sonra sığırdan 2, deveden 2. Dolayısıyla 8 eş oluyor. Zaten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yaptığı da odur. İşte o büdün kelimesi de onun bedeni gelişimini tamamlamış, süt dişlerini bırakmış olmasını şey yapıyor. O da hayvanlara uyguladığınız zaman koyun da keçi de bir yaşını bitirmiş olmaları lazım. İşte koyun bir yaşından önce de olabiliyor. Ondan sonra sığırda, devede işte 2 yaşını bitirmiş, deve 5 yaşını bitirmiş. Ama bu yaş kelimesi Peygamberimizin sözlerinde geçmiyor. Bu da çok önemli. Yaş kelimesi o süt dişlerini atmış olmanın uygulamasından anlaşılıyor. Yani o artık o konudaki bilgi bu konunun uzmanlarına ait olan bilgidir. Peygamber Efendimiz yaş kelimesini telaffuz etmemiştir. O seni kelimesi ve müsin kelimesini telaffuz etmiş. Müsin senesini tamamlamış demek, bedeni gelişimini tamamlamış. Seni de süt dişlerini bırakmış manasına geliyor.